Sevgili takipçilerim merhabalar. Bugün sizlerle gezegen hareketlerine bağlı olarak astrolojik burç yorumlarını paylaşacağım. Mart 2025, Oğlak ve yükselen Oğlak burçları için önemli astrolojik etkiler taşıyan bir dönemdir. Bu süreç, özellikle iş, finans, ilişkiler ve kişisel hedefler alanlarında değişim ve dönüşüm getiriyor. Aşağıda, bu dönemde Oğlak burçlarını ve yükselen Oğlakları bekleyen ana astrolojik olayları ve etkilerini ayrıntılı olarak bulabilirsiniz. 1. Venüs Retrosu 2 Mart, 13 Nisan. Venüs'ün Koç burcunda geri hareketi, Oğlak burçlarını aşk, değerler ve maddi konularda gözden geçirme yapmaya yönlendirebilir. İlişkilerde eski sorunlar veya kırgınlıklar yeniden gündeme gelebilir. Özellikle partnerinizle ya da yakın çevrenizle geçmişte çözülmemiş meseleleri tekrar ele alabilirsiniz. Finansal anlamda da eski yatırımlar veya harcamalar hakkında tekrar değerlendirmeler yapmanız gerekebilir. Venüs Retrosu, estetik ve güzellik ile ilgili değişimlere de işaret edebilir. Etki alanı: aşk, değerler, finans, ilişkiler. Öneri: İlişkilerdeki sorunları çözmek için fırsat yaratın. Eski finansal kararlarınızı gözden geçirin ve gereksiz harcamalardan kaçının. İkinci Merkür Retrosu 15 Mart, 7 Nisan. Merkür Retrosu, Koç burcunda gerçekleşeceği için iletişimde, iş hayatında ve gündelik yaşamda aksaklıklar ve yanlış anlamalar yaşanabilir. Özellikle işyerindeki yazışmalar, sözlü iletişim ve dijital cihazlarla ilgili sorunlar baş gösterebilir. Merkür Retrosu, eski projelere dönmek, yarım kalmış işleri tamamlamak ve geçmişteki hataları düzeltmek için uygun bir dönemdir. Ayrıca, seyahatlerde aksaklıklar yaşanabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Etki alanı: iletişim, iş hayatı, teknoloji. Öneri: İletişimde dikkatli olun ve eski projelere geri dönmek için fırsat yaratın. Seyahat planlarınızı gözden geçirin. Üçüncü ay tutulması 14 Mart. Başak Burcu'ndaki ay tutulması, Oğlak burçlarını sosyal çevreleri, arkadaşlıkları ve toplumsal bağlantıları açısından etkileyebilir. Bu tutulma, arkadaşlıklarınızda önemli farkındalıklar yaratabilir ve bazı ilişkiler sonlanabilir. Ayrıca, toplumsal rolleriniz ve ideallerinizle ilgili önemli değişimlere işaret eder. Bu dönemde, bir topluluk ya da grup içindeki yerinizi sorgulayabilir ve sosyal çevrenizi yeniden düzenleyebilirsiniz. Hedeflerinizin ve geleceğe yönelik planlarınızın ne kadar tutarlı olduğunu gözden geçirebilirsiniz. Etki alanı: arkadaşlıklar, sosyal çevre, hedefler. Öneri: Sosyal çevrenizi gözden geçirin ve hedeflerinizin doğruluğunu değerlendirin. Eski dostluklar veya ilişkilerde değişimlere açık olun.
Dördüncü Güneş tutulması 29 Mart. Koç burcundaki güneş tutulması, Oğlak burçları için iş, kariyer ve finans alanlarında önemli yeni başlangıçları işaret eder. Bu tutulma, kariyerinizde büyük bir dönüşüm yaratabilir. Yeni bir iş fırsatı doğabilir ya da mevcut işinizde köklü bir değişiklik yaşayabilirsiniz. Ayrıca, finansal durumunuzda yeni bir düzen kurma isteği doğabilir. Sağlık konularında da dikkatli olmanız gerekebilir. Yeni bir sağlık rutini oluşturma zamanı olabilir. Etki alanı: kariyer, iş, finans, sağlık. Öneri: kariyerinizdeki fırsatları değerlendirin ve finansal durumunuzu gözden geçirin. Sağlık konusunda yeni bir düzen oluşturmak için uygun bir zaman. 5. Neptün'ün Koç burcuna geçişi 31 Mart. Neptün'ün Koç burcuna geçişi, kişisel hedefler ve toplumsal vizyonlarınızla ilgili önemli değişimlere işaret eder. Bu geçiş, Oğlak burçlarını daha cesur ve girişken bir şekilde yeni hedefler belirlemeye yönlendirebilir. Aynı zamanda, manevi arayışlarınız ve kişisel gelişim alanlarında derinleşme isteği doğabilir. Bu süreç, yeni bir vizyon edinmek, daha büyük ideallere doğru adım atmak için elverişli olabilir. Kendi iç yolculuğunuzda önemli farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Etki alanı: kişisel hedefler, manevi gelişim, toplumsal vizyon. Öneri: kişisel gelişiminiz ve manevi arayışlarınız için bu geçişi değerlendirin. Hedeflerinizi büyütmeye ve daha cesur adımlar atmaya odaklanın. Genel değerlendirme. Mart 2025, Oğlak ve yükselen Oğlak burçları için hem kişisel gelişim hem de profesyonel alanda önemli bir dönemi işaret eder. İletişim, iş, finans ve ilişkilerdeki değişimler ön planda olacaktır. Bu dönemde eski konuları gözden geçirmek, kariyerinizdeki fırsatları değerlendirmek ve sağlıkla ilgili adımlar atmak önemlidir. Sosyal çevrenizdeki değişiklikler ve kişisel hedeflerinizdeki yenilikler de bu dönemde dikkat çekebilir. Öneriler: İletişim ve iş. Merkür Retrosu sırasında iletişimde dikkatli olun ve eski projeleri gözden geçirin. Kariyerinizdeki fırsatları değerlendirin. Aşk ve ilişkiler. Venüs Retrosu sırasında ilişkilerdeki eski meseleleri çözmeye yönelik adımlar atabilirsiniz. Sosyal çevre. Ay tutulması, arkadaşlıklar ve sosyal çevreyle ilgili değişimlere işaret eder. Eski dostlukları gözden geçirebilir ve yeni hedeflerinize odaklanabilirsiniz. Kişisel hedefler. Neptün'ün geçişiyle kişisel hedeflerinizin farkına varın, manevi gelişiminizi derinleştirin ve ideallerinize doğru adımlar atın. Bu dönemde esnek ve dikkatli olmak, olası değişimlere uyum sağlamak önemlidir. Değişimlere açık olun ve kendi yolculuğunuzda güçlü adımlar atmaya hazır olun.
Mart 2025, yükselen Oğlak burçları için önemli astrolojik etkilerin yoğun olduğu bir dönemdir. Bu dönemde kişisel gelişim, iş hayatı, ilişkiler ve sağlık gibi çeşitli alanlarda değişimler yaşanabilir. İşte Mart 2025'te yükselen Oğlak burçları için dikkat edilmesi gereken ana astrolojik etkiler. 1. Venüs Retrosu 2 Mart, 13 Nisan. Venüs'ün Koç burcunda geri hareketi, yükselen Oğlak burçlarını aşk, ilişkiler ve maddi değerler açısından etkileyebilir. Bu dönemde eski ilişkilerden gelen çözülmemiş duygusal meseleler tekrar gündeme gelebilir. Yükselen Oğlaklar, geçmişteki ilişkilerinin veya kişisel değerlerinin üzerine derinlemesine düşünme ihtiyacı hissedebilirler. Venüs Retrosu aynı zamanda finansal konularda da geçmişe dönük değerlendirmeler yapmayı gerektirebilir. Yatırımlarınızı ve harcamalarınızı gözden geçirmeniz gerekebilir. Etki alanı: aşk, ilişkiler, maddi değerler. Öneri: eski ilişkilerle ilgili duygusal meseleleri çözmeye yönelik adımlar atabilir. Finansal durumunuzu gözden geçirebilirsiniz. İkinci Merkür Retrosu 15 Mart, 7 Nisan. Merkür Retrosu Koç burcunda gerçekleşeceği için yükselen Oğlaklar için iletişimde aksaklıklar yaşanabilir. Bu dönemde yanlış anlamalar, gecikmeler ve teknik aksaklıklar söz konusu olabilir. Özellikle iş hayatında yazışmalar, elektronik cihazlar ve sözlü iletişimde dikkatli olunması gerekir. Ayrıca, eski projelere geri dönmek veya yarım kalmış işleri tamamlamak için uygun bir zaman olabilir. Bu süreç, geçmişteki sorunları çözmek için faydalı olabilir. Ancak yeni başlangıçlar yapmadan önce eski konuları tamamlamak önemlidir. Etki alanı: iletişim, iş, yazışmalar, dijital teknolojiler. Öneri: eski projelere dönüp tamamlayın ve önemli yazışmalar ya da anlaşmalardan önce dikkatli bir şekilde gözden geçirin. Yeni başlangıçlardan kaçının. Üçüncü ay tutulması 14 Mart. Başak Burcu'ndaki ay tutulması, yükselen Oğlak burçları için günlük yaşam, sağlık, iş rutinleri ve kişisel bakım konularında önemli değişimlere işaret eder. Ay tutulması, iş hayatınızda büyük bir farkındalık yaratabilir ve rutinlerinizi yeniden düzenlemenizi gerektirebilir. Bu dönemde sağlığınıza özen göstermek, eski sağlık sorunlarına çözüm aramak için uygun bir zaman olabilir. Ayrıca, iş yerinde ya da çevrenizdeki insanlarla ilişkilerinizde önemli dönüşümler yaşayabilirsiniz. Etki alanı: sağlık, iş hayatı, günlük rutinler. Öneri: sağlığınıza özen gösterin, iş yerindeki ilişkilerinizi gözden geçirin ve günlük rutinlerinizi düzenleyin. Eski sağlık sorunlarını ele almak için fırsat yaratın.
Dördüncü Güneş tutulması 29 Mart. Koç burcundaki güneş tutulması, yükselen Oğlak burçlarının kariyer, iş ve toplumla olan ilişkilerini etkileyebilir. Bu tutulma, profesyonel hayatınızda önemli bir dönüm noktası yaratabilir ve yeni iş fırsatları ya da kariyer değişimleri gündeme gelebilir. Ayrıca, bu tutulma, iş yerindeki pozisyonunuzu ve sosyal statünüzü sorgulamanıza neden olabilir. Yükselen Oğlaklar, geleceğe yönelik büyük adımlar atabilir, yeni hedefler belirleyebilir ve kariyerlerinde bir yenilik yapmak isteyebilirler. Etki alanı: kariyer, iş, toplumla ilişkiler. Öneri: kariyerinizle ilgili yeni başlangıçlar için bu dönemi değerlendirin. Toplum içindeki rolünüzü sorgulamak ve değişiklik yapmak için uygun bir zamandır. 5. Neptün'ün Koç burcuna geçişi 31 Mart. Neptün'ün Koç burcuna geçişi, yükselen Oğlak burçlarını kişisel hedefler ve idealler konusunda daha cesur olmaya yönlendirebilir. Bu geçiş, yaşamınızda önemli bir dönemeç olabilir ve yeni bir vizyon geliştirmek için fırsatlar sunar. Kişisel gelişim, manevi arayışlar veya yaratıcı projelerle ilgili yeni bir yönelim başlayabilir. Ayrıca, hayallerinizin peşinden gitme cesaretini bulabilir ve toplumsal vizyonunuzu yeniden şekillendirebilirsiniz. Etki alanı: kişisel hedefler, manevi gelişim, yaratıcılık. Öneri: kendinizi keşfetmeye odaklanın ve yeni hedefler belirleyin. Manevi veya yaratıcı çalışmalarınıza yönelmek, kişisel gelişim için faydalı olacaktır. Genel değerlendirme. Mart 2025, yükselen Oğlak burçları için önemli değişimlerin ve farkındalıkların dönemi olacak. Aşk, iş hayatı, sağlık ve kariyer gibi birçok alanda derinlemesine düşünmek ve eski meseleleri çözmek için fırsatlar doğacak. Venüs Retrosu, ilişkilerdeki geçmiş meseleleri gündeme getirebilirken, Merkür Retrosu iletişimde dikkatli olunması gerektiğini gösteriyor. Ay tutulması, sağlık ve günlük yaşamda değişimler getirirken, Güneş tutulması kariyer ve toplumla olan ilişkilerde önemli dönüm noktalarına işaret ediyor. Neptün'ün geçişi ise manevi ve kişisel gelişim konularına yönelmek için bir fırsat olabilir. Öneriler. İletişim ve iş. Merkür Retrosu'nda, iletişimde dikkatli olun ve iş yazışmalarını dikkatlice gözden geçirin. Sağlık ve günlük rutinler. Ay tutulması, sağlığınıza özen göstermenizi ve iş rutinlerinizi gözden geçirmenizi tavsiye ediyor. Kariyer. Güneş tutulması, kariyerinizde büyük değişim ve yenilikler getirebilir. Bu dönemi değerlendirin. Kişisel gelişim. Neptün'ün geçişiyle kişisel hedeflerinizi ve manevi yolculuğunuzu gözden geçirebilir. Kendinizi daha iyi keşfetmeye başlayabilirsiniz. Bu dönemi, geçmişi gözden geçirmek, kişisel gelişiminize odaklanmak ve kariyerinizde yenilikçi adımlar atmak için verimli bir şekilde değerlendirebilirsiniz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var.